Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi kafesler ve köpekler tamam. <laughs> Burada çok tatlı bir dişi var. Bu hamile. Yakında doğuracak. Bir dakika, flaşım açık. Tamam. Bir de bak böyle bir köpek geldi. Ulan bu çok kalın ya. Bu kütük gibi bir şey. Hani boyu çok büyük mü? Değil. Bekle oğlum. Sana da geleceğim. Bekle. Çok büyük bir boyu yok ama küçük de değil. Yani Johnny'den falan yüksek. Kütük gibi bir kafa, kütük gibi bilekler, sallı mallı değişik güzel bir koyun köpeği belli. Bir de çok boğuşkan bir hayvan, her tarafı da yara bere. Kızım ya bu ne kadar güzel lan Eser. Şu güzelliğe bak. Evet, burada bizim favori iki köpeğimiz var. Bu sosis. Arkadaki de çok yaşlıymış. Zaten belli oluyor sıfattan. Yakışıklı dede gel. Yeni, bahçemizin yeni dedesi. Bahçemizin yeni dedesi gel. Bu da böyle güzel bir şey. Bunlar da güzel anlaşıyor şansımıza. Evet, burada da hayatımda gördüğüm en güzel dişilerden bir tanesi ama kısır. Bunu niye kısırlaştırdılar acaba? Çok merak ediyorum. Yani bunun adı Muhtar. Bunun adını biz Muhtar koyduk. <laughs> Çünkü geldiği yerde Muhtar ısırmış. İki kere mi üç kere mi ne? <laughs> Vuracaklardı bunu. Biz de adını Muhtar koyduk. Güzel oldu ya. Bahçeye güzel renk kattılar. <clears throat> Gayet tatlı oldu. Aa bir dakika, biz buna dede dedik de bu dede olamaz lan, bu dişi. Bu babaanne, anneanne, artık öyle bir şey olacak yani. Muhtarlar suyunu dökmüş bu arada. Şimdi naylonumuz var. Çatıya naylon çekeceğiz. Hafta sonu büyük yağmurlar geliyor. Çatının üstünde çok ufak aralıklar kaldı. Oraları halletmemiz lazım. Ee, kafeslerde şu anlık söyleyeceğim şeyler bunlar. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz bizim iki tane yavrumuz vardı. Çalınmıştı. Şimdi onları bulduk. Aldık. Evin bahçesine tekrardan koymadım. Çünkü çalan orospu çocukları tekrar gelip çalabilir diye korkmuştum. E, fakat yavruları çalan e, yine söylüyorum orospu çocuğu köpeklere gençlik hastalığına bulaştırmış. Dişi yemek yemiyor. Ya dün geldim, yemek verdim, yemedi. Bugün yaş mama getirdim. Arabada da var. Bir de öyle deneyeceğim. Genel durumları aslında kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Ee, ama maalesef iştahları sıkıntılı. Eser'cim tutabilecek misin? Şimdi ben gidip şu küreğin üstüne bir dökeyim bakayım. Yavruları bu arada ben tekrardan evin bahçesine götüreceğim ama. Tekrardan yapacağım. Çünkü burada belki de rahat değiller. Sebebi o.
Gel bakayım böyle kuzum.
Ama düne göre enerjik. Dün kuyruk sallamıyordu.
Evet sanki biraz. Oh çok şükür. Oh. İçim rahatladı lan.
Değil mi? Dün demek ki
Tamam diğerini de getirelim.
dün demek ki yerine şey yapmış biraz. Yerinden korkmuş.
Dur ama, ama dökemedim. Tamam gel yem ama bu yemeğin üstüne dökmeyelim. O yemek artık ekşimiştir. Çok güzel. Şimdi Eser. Jennifer'i patlatmışlar.
Yemesinler de.
Yok onu yiyeme, yiyemezler zaten. Koklayamazlar bile. Direkt hapşurup telef olur giderler. Eser şimdi bak bunların ikisinin de iştahı yerine gelmiş. Ama bunları burada tutmak tehlikeli. Şimdi evin bahçesine götürmek de aslında çok sağlıklı mı? Çalarlar diye sağlıklı değil. Şimdi bizim bu kafeste zaten bir hastalık yok. Biz bu kafesi zaten ilaçlamıştık. Burada bir tek şey ölmüştü.
Biz bütün kafesleri ilaçladık.
Asya ölmüştü aylar önce.
Onu da ilaçladık ki biz.
İlaçladık.
Biz bunu iki defa ilaçladık.
Ee, şimdi bu köpeklerde bir hastalık varsa bunları evin bahçesine götürmemiz demek, evin bahçesine de hastalığı taşımamız demek aynı zamanda.
Ben pek sanmıyorum hastalık olduklarına, baksana.
Şu an bu şeyleri güzel de tabii daha yeni. Dur yine de böyle kalsınlar. Yani köpekleri bilen bilir, bu köpekler kaybolduğunda fok balığı gibilerdi. Geri geldiler bir deri bir kemik. Ama dur ben onları şimdi çok daha detaylı düşüneceğim. Kuracağım yani. Panzer nasıl? Ha, arkadaşlar bu arada haber vermeyi unuttum ben size. Gerçi daha ilk defa video çekiyorum o olay olduktan sonra. Panzer'i sattım. Ee, Mersin miydi lan?
Galiba.
Mersin. Mersin'e gidecek. Panzer. <clears throat> Panzer'le son bir ayımız. Ee, alacak alan arkadaş e, yirmi iki Şubat'ta oraya geçeceğim demişti ama daha erken de geçebilir galiba. Yani öyle durumlar var. Panzer gidecek. Panzer'i niye verdim? Yavrular çalındığı gün hiç havlamaması beni çok irite etti işin açıkçası. Bir o var. Bir de artık yetti yani. O insanlardan çekinmesi ve sebepsiz yere çekinmesi çok kötü. Da Eser. Hector niye böyle?
Ne?
Bir kötü duruyor sanki.
Yerini bulduk ya.
Yok ben sanmıyorum onunla alakalı olduğunu da. Pek iyi değil gibi lan. Gel bakayım. Gel. Güneşte çıktın mayıştın şimdi, o da olabilir. Güneş de mayıştırmış olabilir. Bugün hava çünkü güzel sıcak, on dokuz derece. Gel bakayım. Yok yok tamam. <laughs> Tamam. Şimdi sevebiliriz. Aferin benim oğluma. Koca oğlan. Koca oğlan. Güzel güzel. Şimdi Eser, aa Eser. Çekiç, e, pardon keser, çivi, tel, kerpeten hepsi orada kaldı. Sen getirirsin onları. Yavruları kaçırmadan ama.
<laughs> Oğlum ya ben bunu çok sevdim ya şu sosisi. Bak mesela bu sosisi tilki çakal alamaz. Bizim keleş gibi bir sosis değil. Bu ağırlık <laughs> olarak vardır bir on beş yirmi kilo. Oğlum. Oğlum. Yakışıklı, bunun bir gözü kör bir de. İşte bak, anlatmak istediğim şey buydu. Neyse ki bunun kafası sıkışmıyor. Ee, bunun da kafası sıkışmıyor dişinin. Bu yaşlının da sıkışmaz. Ama muhtarın sıkışabilir. Veya bunun, bunun da sıkışabilir. Getir bakayım bir kafayı. Çıkar bakayım bir. Gel. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel bir tam. Bak buralar hep pas olmuş. Galiba bunun da sıkışmaz. Ama işte tek sıkıntı sıkışması mı? Değil. Köpek dışarı kafayı çıkardığında bizim köpekler dışarıdan kafayı bir tutarsa işte o zaman öldürür. Yani hem de misal veriyorum, misal veriyorum. Johnny'nin muhtarı dışarıda öldürmesi imkansızdır. Ama kafayı telden çıkaran bir muhtarı, yani şu arkadaki muhtar dediğimiz köpeği öldürmesi beş dakika. Çekecek. Yani hayvanın kafasından tutacak, asılacak dışarı doğru. Boğaz buraya sıkışacak ve nefes alamayacak, ölecek yani. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şuradan size gösterebilir miyim acaba? Bakın bu kafesin arkasında bu kadar açıklık var. Ama gittikçe bu açıklık büyüyor. Şimdi neden büyüyor? Bu teli çeken Avel teli düz çekmedi. Teli eğimli çekti. Biz de kafesleri bir sıra dümdüz koyalım dedik. Maalesef tel yamuk olduğu için biz düz koyduğumuzda otomatikman bunları da yamuk koymuş olduk ve çatı yamuk kaldı bu sefer. Ama şimdi halledeceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Eser, nasıl yapacağız biliyor musun? Bu naylonu önce burada açacağız. Bu naylonu hep kafesin ölçülerinde keseceğiz. Üstüne koyacağız. Tık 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 geçeceğiz. Büyük çivilerimi aldın, küçük çivilerimi.
Abi bu küçük.
Tam küçükse iyi. Küçüğü isteyecektim zaten. E, tamam, küçükler. Bir de bana şey lazım. <clears throat> Orada da tahta kalmadı değil mi? Ee, şimdi O S B'yi O S B'nin üstüne taht, e, naylonu çakarken naylonun üstüne bir tahta çakmanız lazım ki rüzgarda patlamasın. Yoksa çaktığınız çivi yerlerinden hepsi patlar. Palet tahtası da olur ya, ben bunu parçalarım şunu. Bundan çıkan tahtalarla üstüne dönerim. Zaten e, her kafese altı tane gider. dört kafes var. altı kere dört, yirmi, tamam yirmi dört tane tahta bizi götürür. Orada üç dört tane var. Bundan çıkar zaten bayağı. İşimizi görür.
Yani size bir videoda üç farklı içerikten bahsettim. Şimdi ben kapak fotoğrafına hangisini koyayım, başlığa hangisini yazayım bilemiyorum ama kafesler tamam. Köpekler geldi. Köpekleri de gösterdim. Yüksek ihtimal siz de çok beğenmişsinizdir köpekleri. Şu köpek de ayrı bir içim kaldı. Şu köpekten yavru alabilirim. Tamamıyla yavrularını hediye etmek amaçlı alabilirim. Hatta hiç videoyu kapatmadan Eser ve telefonu kapatsın. Şu köpeği bir dışarı çıkartacağım. Bir e, zincirde. Tek bir sıkıntısı var. İnsana düşüyor. Yani adama saldırıyor. <clears throat> Nasıl yapacağız bilmiyorum ama hoşuma gitti abi. Gitti de desem yalan olur. Yani küçük olmasına rağmen çok iri ya. Çok tamam dedim ya. Tamam, köpek bu. Eser, kimle konuşuyorsun?
Ha?
Çok sürer mi telefon görüşmen?
Yok yok, bitiyor şimdi.
Tamam. Bu da <laughs> ya Allah'ım, ben tamam hayvanları çok seviyorum ama çirkin hayvanı da severim ben. Mesela burada Çirkin isimli bir köpeğimiz var biliyorsunuz. O da aynı köyden geldi bu arada, bunların geldiği yerden geldi. Ya bunlar çok güzel ya. Surat yapıları. <laughs> Şuna bak. Şu güzelliğe bak.
Mesela bak bunu sevmeye kalkıyorsun ya.
<laughs> Evet.
Kafayı çıkarıyor direkt.
Eser, bana bir video tutar mısın? Şu erkeği bir dışarı çıkartayım ya.
Bak hop çıktı.
İyi, sıkışmıyor. Hem bu dişi olduğu için bunu da telden boğmazlar. Tutabilecek misin? Ee, şimdi bizim köpek bak, bunun adı sosis oldu.
He.
Onun adı babaanne veya anneanne koyacağız. Yüksek ihtimal. Ya da moruk dedi. Aa, moruk moruk.
Moruk olsun.
Moruk güzel ona. Onun adı muhtar. Şimdi geri kalan.
Ben en güzel, bence en güzel isim muhtarın ya.
He, muhtar. Hatta onun artı on sekizde lakabı var. Yine muhtarlıkla alakalı ama onu söyleyemeyiz.
O aramızda. O aramızda. O baş başa kaldığımızda.
O aramızda. Pardon. Abi ben harbiden şu dişi özellikle çok sevdim. Çok tatlı.
Cico iki ya bildin.
Yok lan, Cucu'dan daha tatlı, daha sevecen. Ama bu hamile, bunun dışarı çıkmaması lazım. Dur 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 dur. Çıkmaması lazım dedim. Paşa beni ısırmazsın değil mi oğlum? Gel.
O ne yapacaksın?
Bir dışarı çıkaracağım ya.
Hırladı gibi sanki. <laughs>
Gel oğlum. Hadi gel. Şimdi kız ya sevecen de bu bunun çıkmaması lazım.
Yok lan, çok sevecen aslında. Demek ki
Gel oğlum. Aferin. Eser gel bakayım. Çirkin, çirkin git. Ne yap, ne olur bilmiyorum. Bir şey yapar mı onu da bilmiyorum ama. Gel bakayım. Ya dur, muhtarın yanına götüreyim ya. Hiç aşağı götürmeye gerek yok.
muhtarla çok şeyler ya. Kavgalılar.
Aferin oğluma. Gel. Gel. Aferin. Aferin. Sakin. Isıracak mı beni? Yukarı e, alırken bana saldırdı çünkü bu.
Evet, ben de hatta kasaya koyarken korktum ama.
Köyden alırken. Yaşı var ama. Bir dört, beş, altı. Gel. Aferin. Çıkaracağın gibi mi geliyor böyle? Çıkarma, gel. Gel.
Aferin. Yürüyor. Oturarak çeksene mi? Tam kadraja gir. Ananı sikeyim, korktum.
Arada ara gaz çekiyor ha.
Şu çıkacak diye çekiniyorum. Yani tuta, tutamayabiliriz bir daha. Kaçar maçar bir şey olur. Aferin oğluma. Çok şey. Kalın.
Evet.
Tam bir koyun köpeği aslında. Bunu bir koyuncuya falan verebiliriz lan. Eğer e, şey koyun biliyorsa. O burada
Ajanda da var.
birkaç yerinde var. Ben bakmıştım zaten. Haydi muhtar. Haydi muhtar.
<laughs>
Haydi muhtar. Tamam. Tamam hadi gel. Aferin. Yürüyüşü falan da bir rahvan yürüyor baksana.
Hı hı.
Kuyruk tutuşu falan. Oğlum bu köpek kangal mı acaba lan? Kafası falan tam bir kangal kafası var. Bir telefonu var, verir misin bana? Şunun bir kafasını falan tam çekeyim ya. Kafası mafası bir düzümsü bir şey. Tam anlamıyorum da kangaldan biliyorsun. Eser tutar mısın be?
Gel.
Dur şuradan ama burada tam güneşi arkama almış olurum. Aferin. Şşt, çirkin. Dur oğlum bir şey yapacak falan. Eğer bu köpek kangalsa bana kangalları yeniden sevdirir ha. Yemin ediyorum şu cüsseye bak. Her an çirkini tutacakmış gibi hissediyorum. Yani bir kötü bakıyor, tehlikeli bakıyor.
Ben de. Belki bakış öyledir, mizacı öyledir de.
Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Niye böyle durdu lan bu ya?
Tamam neyse ben aldım fotoğrafını. Ben atarım bunu Serbülent abiye falan sorarım. Neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.